Murat arkadaşımızdan gelmiş 2 liralık bet ile izliyor olacağız. Yatırda maşallah son şeye kadar gelmedi. Umarım güzel bir kazanç izleyebiliriz sizlerle beraber. Burada zaten 8 free spin seçiliyordur diye tahmin ediyorum. Aynı Aa, 10 free spin seçilmiş. Oo. Oo, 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 oo. Genelde hep diğeri seçilirdi. Hadi bakalım nasıl bir kazanç gelecek bak. Genelde hep diğeri seçiliyor abi bu arada. İlginç. Kaç çarpana kadar ulaşacak merak ediyorum şuradaki wild. Yüzde geldi. Bu da açıldı. Right. Çarpanlar artacak. Güzel, bir de arttı. X4, X3 olacak. Yeşiller birleşti. 384 lira çarpan artmaya devam ediyor. Güzel, yine geldi. 640 lira bu sefer. Güzel, yine kalpler geldi. Bayağı bir devam ettirmiş maşallah ya. Yine devam ettirdi bu arada. 1612 lira. 3347 lira da şu an. Bu sefer bitirdi. Buraya kadarmış dedi. Aha, yine açıldı Wild. Her spinde baştan başlıyor. Her geldiğinde de çarpan bir artıyor abi. Mesela şimdi X2'ye çıkacak. Gelirse X3'e geldi. X3. Bir tane daha wild açıldı. Güzel. Bak bu çok... Aa, açılmadı mı? Niye açılmadı? Ha, ikinci sıradaki açılmıyor muydu? 3-4 açılıyordu değil mi? Sanırım öyle bir şey vardı ya. Doğru doğru. Yoksa ikinci sıradaki de açılırsa zaten sürekli devam ettirmek durumunda kalır. Ben onu unutmuşum. Neyse, bu açılacak. Doğru. Bak oyunun sürekli diğer özelliğini deneye deneye unutmuşum. Bu özelliğini pek denemiyordum aslında. Bunu da denemekte fayda var her zaman için. Farklı farklı oyunlar oynayıp diğer seçenekleri denemek isterim ya aslında her zaman için. Ne bileyim, Doghouse Megaways'te de mesela yapışkan olmayan wild'ları, yağmur gibi yağan wild'ları ara sıra denemekte fayda var gibi düşünüyorum. Tebrik ediyorum ama Ali Fırat arkadaşımızı, yine güzel bir kazanç sağlamış. Son zamanlarda güzel kazançları var. Bu da son spinimiz olacak. Aha, wild açıldı tekrardan son spinde. Hadi bakalım. Güzel. Ufak da olsa kazanç vermeye devam ediyor. De şu sıraya da lazım ya.
Hadi artık dördüncü kolona lazım. Dördüncü kolona. X5. Böyle de bitiriyor. 3500 liralık güzel bir kazanç. Tebrik ediyorum Ali Fırat arkadaşımızı. Umarım çok çok daha güzel kazançlar olur. Haydi geçelim sizlerle sıradaki oyunumuz neymiş bakalım. Sweet Bonanza XMS oyunu ile devam ediyoruz. fb.avcı arkadaşımızdan gelmiş bizlere. 1 liralık bet ile izleyeceğiz. Sweet Bonanza genelde 2000x maksimum 3000x'e kadar falan böyle ödediğini görüyorum. Çok çok üstü bir kazanç olmuyor Sweet Bonanza'da. Zaten Max Win gören daha yoktur diye düşünüyorum. Hiçbir zaman Max Win videosu göremedim ben Sweet Bonanza'da. 22.000 mi 21.000 küsür mü ne bir Max Win ödemesi var da. Bilmiyorum ya, nasıl verebilir ki onu? O kadar şey arda arda patlatacak. Kaç tane 100x atacak. Çok zor. Bence Max Win alan yoktur şu ana kadar Sweet Bonanza oyunundan. Sizler gördüyseniz bana Telegram kanalından iletebilirsiniz. Bu arada izlemek çok isterim. Ama ne yazık ki şu ana kadar hiç göremedim. Ay, 100x geldi burada. Maşallah güzel bir kazanç da bununla beraber geldi. Şu yeşilleri de keşke patlatsaydı, en azından birazcık daha yüksek bir kazanç olurdu. Sorun yok. Yine 1800-1900x'lik güzel bir kazanç olmuş diyebilirim. Güzel çarpan atmış. Ama patlama olmadıktan sonra bu kadar çarpanın da çok bir önemi kalmıyor. Son iki spin. Tebrik ederim FB Avcı arkadaşımızı bu kazancından dolayı. Umarım çok çok daha güzel kazançların olur ki sizden gelenler serisi için bizlere Telegram kanalından iletebilirsin. Geçelim sıradaki replay'imize o zaman. The Wild Gang oyunu ile devam ediyoruz. Oo, bunu sizden gelenlerde ilk defa görüyor olabilirim. %100 emin değilim. Mavi Bere arkadaşımızdan gelmiş. Hayda. Ne diyorsun ya? 2 liralık bet. Mavi Bere şanslıdır bu tarz oyunlarda, bakalım. Bu oyun çok acayip bir oyun ya. Tam olarak neye göre nasıl yüksek kazançlar verdiğini ben anlayamadım. Şansım da pek yaver gitmiyor zaten. Şuradaki özellikleri neydi? Oynamayı oynamayı unuttum. Bir kez denemiştim ilk çıktığında bu oyunu. Bir daha öyle deneyesim falan da kalmadı. X2 geldi, X4'e ulaştı. Şu çarpanı arttırmak lazım tabii ki her zaman için. Oo, burası çok iyiymiş bu arada. Burası mükemmelmiş bu arada. Wanted Dead or Alive. 3000 liralık mükemmel kazanç, 256x'e ulaşmış, artı 2 de spin kazanmış. Bundan sonra gelecek her güzel ekran ödeme yapacak da. Yani yeter ki güzel semboller olsun. Max Win'e bile gider buradan. Neden gitmesin abi? 256x mükemmel bir çarpan. 153 lira ödüyor. İşte hep kötü sembol geldiği için yapacak da bir şey yok. Yine bak mesela sadece 3 lira K'leri birleştirdi.
Bunlar bir tık daha güzel ödeyecektir ama çok bir şey değişmeyecek. Aa, 204 lira, bunlar da az ödedi. Okey, böyle de bitirdi. Tebrik ediyorum Mavi Bere arkadaşımızla 3776 liralık kazançtan dolayı. Geçiyorum sıradaki replay'e. Hadi bakalım. Gates of Olympus oyunuyla devam ediyoruz. 2 liralık bet. Doğuş Durmaz arkadaşımızdan gelmiş bizlere. Doğuş Durmaz. Hatırladım. Son zamanlarda premierlerde bol bol ismini duyuyorum. Risk'i takip ediyor. 350x'te başlıyor maşallah, hatta 400 çarpan. Max win mi izleyeceğiz? 1200 lira. 400 çarpanla başladıysa güzel bir kazanç. Ya max win olması lazım bence buranın ya. Güzel patlattıktan sonra ki neler neler kaçıyor. 150x daha. 187 lira. Çarpan lazım buraya. Güzel. Birazcık daha patlatsa. 10.000'e ulaşmayacak gibi ha 4 spinde. 500x. X bile atmadı ki. Şaka yapıyorsun. Şaka yaptım, şaka yaptım sevgilim. Harbiden şaka yapıyorsun. Buradan nasıl max win'e gitmez ya? Lan yemin ediyorum var ya, ağlanacak oyun oturup ya. Bu kadar kazanç tabii ki güzel de max win olması lazım. Nerede benim 6000 liram? Harbi nerede benim 6000 liram? Paramı geri istiyorum resmen ya. <laughs> Geçtim sıradaki oyunumuza. Power of Thor Megaways oyunu ile devam ediyoruz. Ali Atmaca arkadaşımızdan gelmiş. Hadi bakalım. 4 liralık bet ile izleyeceğiz. Paramı geri istiyorum. Bana paramı geri verin. Max Win'e gidecek oyun 4400 lira ödedi ya. Şaka gibi, yemin ediyorum şaka gibi. Esah mı? Ha, burada risk alıyor. 14'e çıktı, bir de 18 neden olmasın dedi. 22 gelir mi? Harbi 22 de denedi ha. Helal olsun. Güzel. 22 spin izleyeceğiz. Çarpan çarpandır.
Kutular gitti, 5 çarpan. 10x daha dünya kadar spin var ya. Bizim beklediğimiz zaten yüksek megaways ve ney? Çekiçler. Aha geldi kaçtı. Neyse ikinciye gelecek onlar. Geleceği varsa göreceği de vardır ha. İkinciye gelir ya. Çok güzel çarpan. Harbi çok güzel çarpan. Onlar da gitti. Şu 3456 megaways'ten bile ne kadar çarpan çıkardı. Vallahi helal olsun. Güzel ekran atmış. Geldi. Baba geldi. Baba geldi abi, dövmeye başladı. 6'ya 4. Buradan zaten 5229 bir daha dövecek. Döv babacım, döv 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 döv. 4'e 6 daha. 7533 lira bir daha döv. Şunun megaways'i güzel olsaymış var ya. 3'e 4. 11.061 lira ya. Dedim yani bizim beklediğimiz sadece çekiç ve güzel bir megaways. Çok güzel bir megaways olmasa dahi yine de güzel bir kazanç çıkarttı. Bayağı güzel, beğendim. Ali Atmaca arkadaşımızı tebrik ediyorum. Harbi güzel bir oyun geçirmiş. 12.000 liraya falan ulaşır mı acaba? 10 spin var daha. Belki daha da yukarısı olur, neden olmasın da. Şans işi. Genelde bu tarz tek seferde ödeme yapıyor çünkü diye düşünüyorum. Bilmiyorum, 2-3 kere ödeme yapmıyor bu tarz oyunlar ya. Bir kere veriyor. Çoğu oyun öyle. Gates of Olympus hariç. Onda sürekli çarpan attığı için.
Daha önce izledik bu arada. Hani iki kere çekiç atıyordu falan filan, güzel kazançlar verebiliyordu da çok nadir oluyor. Sizden gelenler o kadar çekiyoruz. Çok nadir gördüğümüz bir şey. Bu kazancın üstüne çok fazla çıkmayacaktır. Çıkarsa da ufak bir miktar çıkar genel olarak. Bu arada 30 çarpan daha 5 spin var. Ya bakarsan zaten mükemmel burası şu anda. Veli nimet gibi yemin ediyorum. Oha, bir daha geldi çekiç. Ama Q'lar gidiyor, K'ler gitmiyor. Bir daha da patlamayacak. Sadece Q'lardan işte ufak bir kazanç, anladın mı? Şeye de kaymayacak. K'lerin gitmesi lazım burada. Ki onlar da gelmedi. 340 lira dediğim gibi ufak. Sıkıntı yok. Yine de güzel bir kazanç zaten. 4 liraya 12 bin liralık neredeyse bir kazanç oluyor. 34 çarpanda ufak da olsa yine kazançlar verecektir. C'ler de gidecek. Aa, gitmiyor. Q'lar var çünkü. Okey. Pardon, ben onlar o da gidiyor sandım. J'ler de yana kayacak sandım. Yanlış görmüşüm. Problem yok. Problem yok abi. Sospin. Buradan da herhangi bir ödeme yapmıyor. Tebrik ediyorum Ali Atmaca arkadaşımızı bu kadar kazancından dolayı. Geçiyorum sıradaki replay'imize sizlerle beraber. Yeniden bir Megaways oyun ile devam ediyoruz. Bu sefer Doghouse Megaways'teyiz. Kimden gelmiş? Burhan arkadaşımızdan gelmiş. Dörtlü yakalamış bonusu 1 liralık bet ile izleyeceğiz. Hadi bakalım, 12 yapışkan wild'lar seçiliyordur tabii ki. Yağmur gibi yağan wild'ları da sizden gelenler de o kadar nadir görüyorum ki seçeni. Harbi çok nadir denk geliyor ya. Bilmiyorum, sizler seçiyor musunuz mesela? Seçiyorsanız da neden seçtiğinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Nasıl bir avantaj oluyor bilemiyorum. Bence çok avantajı yok. Bu çarpanların sabit kalması çok çok daha iyiymiş gibi geliyor. Çok güzelsin. İşte bundan sonra her spin neredeyse ödeme yapacak. Yeter ki premium semboller gelsin. Yeter ki megaways'ler gelsin ve baştaki sembollerle sondaki semboller birleşebilsin. Zaten bir karabaşa bakar burası. Buradan oy çok güzel kazançla 1976 lira. Bunun var ya, karabaşlı olan versiyonu olsaydı ne 1000'i ne 2000'i. Oy nasıl bir kazanç görecektik. İşte çok sembolden sembole de değişebiliyor ya zaman zaman. Yine de güzel bir kazanç tabii ki. 3000 liranın üstüne çıktı. Daha 4 spin var. Bakarsın bir tane karabaşla yakalarız başa. Son 3.
144 lira var. İşte sona gelmiyor ki. Full çizse karabaşları da atmamış. Yine de güzel bir kazanç tabii ki. Burada tasmaları da birleştiriyor. 3556 liralık kazancından dolayı tebrik ediyorum Burhan arkadaşımızı. Geçiyorum sıradaki replay'e. Bakalım nasıl bir kazanç, nasıl bir oyun izleyeceğiz sizlerle beraber. Power of Merlin Megaways oyunu ile devam ediyoruz. Gökhan arkadaşımızdan gelmiş bizlere 4 liralık bet ile izleyeceğiz.
You must be brave.
Benim hasta olduğum oyunlardan bir tanesi Max Megaways denk geldikten sonra inanılmaz ödemeler yapabiliyor. Burada direkt 14 free spin, 10 free spin alınmış hiç riske atılmadan abi. Okey. Kesin burada bir Max Megaways görürüz ya. Şaşırtmaz yani bence.
Darkness repealed.
Umarım sonlara doğru gelir de çarpan da birazcık artmış olur. J'ler 9'lar gitti. Ay çok güzelmiş ama işte çarpan düşük, bir daha dönüşecek. Çarpan düşük, bir de Megaways çok kötü. Ama Max Megaways geldi, bir de üstüne yıldırım da geldi abi. Bak şimdi olanlar olacak. Ne? Neyse K'ler gitti, Viyana kaydı, bir daha Wild'a dönüşecek. Şaka gibi, neyse bir daha dönüşecek. Oy burası çok iyiymiş işte lan.
Illuminate the body.
8664 lira. Oy onların güzelliğine bak. Ay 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 25.253 lira toplamda, daha 4 spin var.
Electric place.
Toplamda 25.336 liralık kazancından dolayı tebrik ediyorum Gökhan arkadaşımıza. Sizlerin de bu tarz maksimum rekor kazanç...
Doghouse Megaways.
<laughs> Şaka maka Sugar Rush'a geçtik abi. 3 tane Doghouse Megaways izledik. Yemin ediyorum aynı oyun mu değil mi diye karıştırmaya başlayacaktım. Bugün inşallah başka Doghouse Megaways izlemeyiz. Yeter bu kadar bugünlük. Harbi 3 tanesi yetti. Okey. Paradoks arkadaşımızdan gelmiş 1 liralık bet ile izleyeceğiz. Nerede gidiyor? Turuncuları belki bağlar. Uzatma mı gelecek? Çok kötü çünkü 4 spin kalmış da.
Tek spinle ödesene. Tek spinle ödesene uzatmadan son spin. Hadi bakalım. Yaparsın ya. Sugar Rush seviyor zaten son spinlerde ödemeyi. Bak sağ tarafta da ne güzel çarpanlar arttı. Gayet yeterli. 16 çarpan var bak burada. Son spin. Ya uzatma atacak ya tek ekran. Nice. Tek ekran geldi değil mi? Güzel, bunları birleştirdi. Aynen öyle. Aynen öyle. 2126 liralık toplamda güzel bir kazanç. Tebrik ediyorum Paradox arkadaşımızı. Umarım çok çok daha güzel kazançların olur. Geçtim sıradaki repleyimize. Power of Thor oyunuyla devam ediyoruz. Ali Atmaca arkadaşımızdan gelmiş. Artı 4'ü de kapmış. Ali yemin ediyorum takmış bu oyuna ya maşallah.
Prepare for glory!
22 spin maşallah. Artı 4 bir tane daha gelmiş. Ha, artı 8'e başladı, bir de risk aldı. 22'ye çıktı. Vallahi Ali seviyor ya bu oyunda risk almayı da kazanç almayı da. Bakalım nasıl bir kazanç çıkartmış.
Come with me! Unleash my hammer!
Güzel.
Huge win!
10 çarpan daha 17 spin var ya.
8 spin var daha. Bet güzel, 5 liralık bet. Buradan max win gelmez mi ya? Ali harbiden bu oyuna takmış ama bak kaçtır izliyoruz Ali'nin şeylerine, güzel kazançlarını özellikle Thor'da.
My friends, that is a huge win.
Bugün de 5 liralık bette yine güzel bir kazanç geliyor gibi. 19 çarpan var, daha 7 spin. 22 free spin bayağı güzel denk gelmiş. Artı 8 zaten başlarken aldı, bir de risk aldı, 22 spin'e çıktı.
Huge win. Feel my hammer.
Güzel, bir daha geldi bu da. Kötü. Yani çarpan arttırıyor anca. Kötü yere denk geldi ya. Birazcık daha güzel yere denk gelmesi lazımdı. 23 çarpan okey gibi de. 2 spin. Bir kez daha gelir mi o şeyler? Çekiçler.
Unleash my hammer.
Aha, bir kez daha geldi Megaways'imiz de. Fena değil. 9000 Megaways. 4 Wilds'a 5 Wilds zaten tek spin'de ödeyeceğini ödedi. Neredeyse 20.000 liralık çok güzel bir kazanç diyelim. Tebrik ediyorum Ali Fırat, Ali Atmaca arkadaşımızı, kusura bakma. Ali Atmaca arkadaşımızı bu kazancından dolayı umarım çok çok daha güzel kazançlar olur. Haydi geçelim sıradaki oyunumuza. Gates of Olympus oyunu ile devam ediyoruz bu arada. 1 liralık bet. Şu ana kadar Gates of Olympus'ta şunu gördüm. Bu arada Sedat arkadaşımızdan gelmiş. Onu da hatırlatmasını yapayım. Genelde şunu gördüm. Eğer double şans açıksa free spin içerisinden değil farm'dan güzel bir kazanç geliyor. Ama şey kapalıysa, double şans kapalıysa genelde free spin'den güzel bir kazanç izliyoruz. Bu sefer de dikkat ettiğim yine aynı şey geçerliydi. Double şans kapalı, 250x geldi bu arada burada. Yine double şans kapalı. Demek ki free spin'den güzel bir kazanç gelecekmiş diye düşünüyorum. Bilmiyorum, ben genel olarak oyunu böyle yorumladım. Şu ana kadar çok nadir double şans açık olup da max win alanı görüyorum çünkü. Çok nadir. Sizden gelenlerde zaten izliyorum çoğunu da. Çok nadir görüyorum. Sizler gördüyseniz yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sizin yorumlarınız benim için her zaman kıymetli ve değerli. Artı 5 spin de buradan geliyor. Yeniden doğmuş gibi.
Ona kadar baya kötü bu arada. 272 çarpanı verdi, bir daha durdu gitti. Son spinlerde belirir umarım diyecektim. Burada 10 lira patladığı için normal olarak güzel bir kazanç geliyor. 2790 lira en azından 4400'e kadar çıktı. Belki bir max win olmayacak ama direkten dönmüş olacak. Neyse, güzel kazanç 1 liraya. Dediğim gibi 5000 lira olmasa da bir max win olmasa 4400 liralık kazancından dolayı tebrik ediyorum Sedat arkadaşımızı. Geçiyorum son yükleyimize. Fruit Party oyunu. Son oyunumuz olacak. Farm'dan gelen Max Win. Geçen günlerde söylemiştim abi. Bu oyun hem farm'dan ödeyebiliyor hem free spin içerisinde ödeyebiliyor. Mehmet Ergin arkadaşımızdan gelmiş. 10.000x'ti değil mi Max Win'i? Yok, 5000x miydi? 5000x miydi ya? Geçen gün söylemiştim hatta. 10.000x'ti galiba ya. Dur düşüneyim. 5000x, 5000x. 5000x. Tebrik ediyorum Mehmet Ergin arkadaşımızla 5000x'lik Max Win'inden dolayı umarım çok çok daha güzel kazançlar olur. Sizler de beni izlediğiniz için, kendinizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoların altına beğeni ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.